Celal sana soruyorum. Kim bu Mehmet İnce?
Bayan nereden bileyim kim bu Mehmet İnce?
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum tabii.
Tanımıyorsun yani sen Mehmet İnce'yi.
Tanımıyorum. Sadece öldüğünü biliyorum.
Ölmemiş ama yaşıyormuş.
Emin olmamız lazım bundan.
Geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar Sivaslı, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar.
Haydi, haydi, haydi.
Geliyorlar. Geliyorlar. Çabuk çabuk. Geliyorlar Sivaslı. Geliyorlar Sivaslı, geliyorlar. Yürü Sivaslı, yürü.
Celal yaklaşıyorlar. Dikkat et.
Dikkat et, eğilin. İyi misiniz Mahur?
Uzaklaştılar. Uzaklaştılar abi, sakin ol.
Mahur iyi misiniz?
Biz bir şey anlamadık. Adamlar kimdi, nereden çıktılar anlayamadık.
Bir hastaya saldırmışlar, doğru mu?
Evet, Necati Bey, Necati Türel.
Nerede şimdi?
Gittiler.
Kiminle?
Kız kardeşi ve yanında bir adamla.
Hangi adam?
Adını bilmiyorum. Necati Bey'i alıp kaçtılar.
Tamam, sen bizi güvenlik odasına götürebilir misin?
Bu taraftan lütfen.
Sen durumu anons et, geliyorum.
Bildiriyorum hemen merkeze.
Ne oldu?
Böyle olmayacak. Teker patlak. Böyle kaçamayız. Saklamamız lazım. İniyoruz haydi. İniyoruz Necati. Geri dur. Geçin hadi. Geç. Geç Necati.
Benim peşimde. Benim peşimde. Öldürecek bizi.
Abi, abi kimse öldürmeyecek seni, tamam mı?
Biliyorum.
Ben buradayım. Buradayım ben, kimse öldürmeyecek seni.
Haydi. Haydi, haydi. Zaman kaybetme. Gel peşine. Geç, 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 geç. Çabuk, çabuk oraya geç. Çabuk, çabuk. Geç, sola geç. Sola, sola.
Sakin ol, tamam mı? Sakin ol.
Babam nasıl?
Babam mı?
Ha. Gelmedi hastaneye. İlhan da öyle. İkisi de gelmediler.
Gelmediler. Çok işleri vardı çünkü. Çok işleri vardı, gelemediler abi.
Babam gelmedi hastaneye. Niye gelmedi Mahur? Babam neden sevmiyor beni? Ben ne yaptım ona?
Seviyor abi. Seviyor babam. Babam seni sevmez olur mu? Ben çok seviyorum seni. Behiye var. Behiye seni çok seviyor. Hepimiz çok seviyoruz seni. Niye böyle diyorsun?
Niye yalan söylüyorsun?
Söylemiyorum. Ama bak şimdi sessiz olmamız lazım, tamam mı? Sessiz olacağız. Burada bekleyeceğiz, tamam mı? Sessiz ol.
Şeytan birine bir günah işleteceği zaman işe o günah kutsallık zırhına sarmakla başlarmış.
Tamam abi, tamam. Sessiz ol. Ne olur sessiz ol.
Benim çok günahım var. Çok var. Çok.